Evet kıymetli takipçilerim. Overlock makinesinin bakın şu lüperinde böyle boşluk var. Bu üç iplik lüperi dediğimiz lüperde şöyle boşluk oluşmuş. Onu nasıl çözebiliriz? Bu videomuzda onu anlatacağız. Jakc makinesi dediğimiz makineyi bakın şu şekilde overlock'u bakın boşluk oluştuğu zaman baya bir boşluk oluşuyor. Tabii ki siz boşluğunu şu anda aldık onun. Hani vidasını çıkardım iyice bakın boşta, komple boşta. Onu nasıl yapabiliriz? Bakın şöyle bir parçası var. Makinenin iç kısmında bu yeni parçası aldığımız zamanla boşluk yapıyor bunlar. Aynı parçadan aradık, bulduk. Birebir bu parçanın aynısı olması gerekiyor. Bu parçaların yönleri var tabi. Yönlerini gösterelim. Bakın şu tarafta hafif bir oyuk var. Şöyle yandan kamerayla gösterelim. Şu oyuk bakın o tarafta gözüküyor. Bu tarafta hiçbir oyuk yok. Dümdüz. Şu gördüğünüz tarafı dikkat edelim. Şöyle takarken overlock'a şu şekilde takmamız lazım. Tabii üst kapağını falan açtık. Video kısa o sürsün diye. Takılış şekli aynen böyle. Onu bir gösterelim size. İğne tarafına, ayak tarafına o oyuk dediğimiz tarafı gelecek. Şu şekilde takmanız gerekiyor. Kıymetli arkadaşlar, şu da eski parçası. Bakın. Bu üstündeki kapakları açtığımız zaman bu şekilde. Onu da size gösterelim. Şu parmağımı koyduğum, tırnağımı koyduğum kısım o kadar çok yıpranmış ki bakın aşınmış. Aşındığından dolayı boşluk yapmış. O lüperin boşluk yapmasının sebebi o. Şöyle gösterelim. Uçlarını çıkardık onun da. Şu vida kısımlarını üstünden ayırdık. Şöyle duruşu bu şekilde. O parçaları içinden ayırıp aşağıya öyle indirmemiz lazım. Şu şekilde. Parçaların bakın yönleri var. Yönleri şuradan tırnağımla gösterdiğim yeri görüyorsunuz. Orada oyuk var. Oyuk olan kısmı birbirine denk gelmesi lazım. O yüzden siz bu parçaları takarken özellikle şu oyuk olan kısmına dikkat edin. Çukur olan kısmına dikkat edin. Şöyle bir sert kablo bağladım. Aşağıya çünkü parmaklarımız geçmiyor. Şu şekilde yukarıdan salabilir miyiz? Onu bir deneyeceğim.
Bu arada sizin de hani başkalarını gördüğünüz zaman bu şekilde takanlar da oluyor. Oradan salıp da. Şöyle denediğimiz zaman kıymetli arkadaşlar bu şekilde bayağı bir zor oluyor. Tornavida ucuyla bakın düzeltmeye çalışıyorum. Tabii o arada da kasnağı da hafif hafif oynatmamız lazım ki o açıyı yakalayıp oraya koyup bu sert olan teli tekrar içinden çıkarmam gerekiyor. Bu şekilde bayağı bir zor oluyor. Makineyi en doğrusu makineyi çevirip alttan takmak tabii ki. Şunu da size göstermek istedim. Bazı arkadaşlar bu şekilde takmaya çalışıyorlar. Bayağı sıkıntı yaşıyorlar. Yani takılmıyor da daha doğrusu ama bayağı zaman alır bu şekilde. Şöyle tornavida ucuyla takmaya çalışayım. Evet, alt tarafını tam oturtmak için normalde makinaların pedalı hani olur ya, makinaların pedalının olan kısmı da bu şekilde buna benzer bir şey tabii ki. Ama orada olduğu için millerin arasında parmaklarımız oraya geçmiyor. Kıymetli arkadaşlar, bu tür videoları da mümkün olduğu kadar kısa tutarak sizinle bu bilgileri de paylaşmak istiyorum. Eğer lüperde boşluk olursa dediğim gibi böyle bu parçadandır yüzde yüz, yüzde doksan dokuz demiyorum bakın yüzde yüz bu parçadan. Şimdi makinenin alt kartelasını söktük, yağ kartelasını. Yağ kartelasını boşalttıktan sonra, yağını söktükten sonra şu alt kısımdan üst tarafa geniş olan kısmı geliyor. O parçanın geniş olan kısmını yukarı doğru şu aradan, şu boşluktan vereceğiz. Bakın şöyle şu parçanın olan kısmı, oyuk dediğimiz kısım vardı ya, o iğne tarafına gelecek şekilde iğne bağı ve ayağın olduğu tarafa şu aradan yukarı doğru veriyoruz. Evet, şeyde kasnada oynatarak şöyle yukarı doğru itikleyelim. Tornavida yardımıyla fazla da sıkıştırmadan zarar görmeyecek şekilde tam yerine oturtmamız gerekiyor. O araya oturttuğumuz zaman hafiften oynatarak bakın şöyle tornavida yardımıyla yukarı götürdüğümüz zaman şöyle kasnağı oynatacağız. Artık oraya koyduktan sonra kasnağı hafiften oynattığımız zaman tak diye yerine oturur. Böylece sıkıştırdığımız zaman, orayı tam yerine oturttuğumuz zaman sıkıştırırken şimdi kapaklarını takabiliriz. Şu şekilde bir elimizle orayı tutalım. Kasnağı çevirdim. Bakın şöyle misket gibi olan o topuzu da yerine oturttuk.
Oturttuktan sonra şimdi alt kısmı, yani küçük olan bilezik gibi olan kısmı, yarım ay daire şeklinde olan kısmı yönünü doğru takmak şartıyla, unutmayın arkadaşlar, yönüne çok dikkat edin. Yönünü doğru tutuyoruz. Vidalarımızı sıkıştırıyoruz. Her iki vidayı sıkıştıralım. Ondan sonra tutup üsttekini bu sefer sıkıştıracağız. Şu alttaki yağ kartelasını söktüğümüz için alttakini yerleştirmek daha kolay oldu. Çünkü yukarıdan takmak bayağı sıkıntı. Alyan vidalarımızı da iyice sıkıştırdığımızdan emin olalım. Tabi oturttuktan sonra dediğim gibi şu alt kısmını da iyice sıkıştıralım ve makineyi tekrar yerine oturtup üst kısımda kalan bileziği sıkıştıracağız. Kıymetli arkadaşlar, bu tür videoları da sizinle paylaşmak istedim. Tamirci bulamayan arkadaşlar oluyor. Herkes büyük şehirlerde değil. Sonuçta aşınmış ikinci el makineler alıyorsunuz. Bakın bu da üstteki kısmı. Aynı dediğim gibi şu oyuk kısmı ayak tarafına geliyor. Makine iğne bağı tarafına, ayak tarafına, hani çalıştığımız tarafa geliyor. Kasnak tarafına gelmiyor. Şöyle vidayı önceden yerleştirelim içine. Bu şekilde bir şeyle tutup aşağı indirirken buna daha çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Vida içeri düşmemesi için. Tabii ki yağ kartelasını takmayın. Eğer düşürecek olursanız tekrar yerine takmak için. Şöyle pense yardımıyla onu yerine oturttuktan sonra penseyle alyan anahtarımızı tutuyoruz. Karga burnuyla şöyle çeviriyoruz. Vidalarımızı sıkıştırıyoruz. Vidaları yerine koyarken ve yerleştirirken dikkat edelim. Tam olarak yerine oturduğundan emin olalım. Bir tarafını sıkıştırırken diğer tarafı da tam sıkmadıysak her iki tarafı eşit şekilde bir tarafı gevşek bırakalım. Ondan sonra diğer tarafı sıkacağız arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, Rahman arkadaşımızla beraber bu makineyi toparladık ve söz Rahman arkadaşımızda, son olarak onun görüşlerini alalım. Evet, başladık. Şimdi makineyi gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar, makinamız oldu. Gördüğünüz gibi makinamız tamir oldu. Bir parça daha dikelim. Bu makinede en büyük emeği Rahman ustamızdan. Şimdi Rahman ustamız da birkaç cümle söylesin. Usta nasıl geçti?
İyi geçti. <laughs>
Makine son derece sağlam değil mi?
Evet evet.
Hangi lüperi oynuyordu? Lüperi göster bize. Şu hangi lüper oynuyordu?
Şöyle oynuyordu.
Şu lüper oynuyordu değil mi? Orada boşluk yapmıştı.
Evet.
Şu tekli lüper boşluk yapmıştı. O lüperin boşluğunu değiştirdiğimiz parçalardan aldık.
İki iğne beraber kırıyordu.
Evet, iğne kırıyordu. Durumumuz bu şekilde. Evet, Rahman Usta'dan selamlar gönderelim. Evet. Teşekkürler. Kolay gelsin herkese. Hayırlı işler.